Bayram geldi, gönül coşsun, mümin müslim mutlu olsun. Bayram geldi, gönül coşsun, mümin müslim mutlu olsun. Mescid mescid herkes koşsun, mümin müslim mutlu olsun. Mümin müslim mutlu olsun. Bayram ona kutlu olsun. Bayram son, namaz sonu tekbir desin, Ali olan kurban kessin. Namaz sonu tekbir desin, Ali olan kurban kessin. Fakir miskin ondan yesin, mümin müslim mutlu olsun. Mümin müslim mutlu olsun. Bayram ona kutlu olsun. Güler yüzle selam söyle, doğru sözle kelam eyle. Güler yüzle selam söyle, doğru sözle kelam eyle. Kamil mümin olur böyle, mümin müslim mutlu olsun. Mümin müslim mutlu olsun. Bayram ona kutlu olsun. Namaz sonu tekbir desin, Ali olan kurban kessin. Namaz sonu tekbir desin, Ali olan kurban kessin. Fakir miskin ondan yesin, mümin müslim mutlu olsun. Mümin müslim mutlu olsun. Bayram ona kutlu olsun. Sevinç geldi, keder gitsin, günah isyan artık bitsin. Sevinç geldi, keder Gitsin, günah isyan artık bitsin. Gelsin gitsin bayram etsin, mümin müslim mutlu olsun. Mümin müslim mutlu olsun, bayramına kutlu olsun. Güler yüzle selam söyle, doğru sözle kelam eyle. Güler yüzle selam söyle, doğru sözle kelam eyle. Kamil insan olur böyle, mümin müslim mutlu olsun. Mümin müslim mutlu olsun, bayramına kutlu olsun. Hasan isen olgun molla, eşe dosta tebrik yolla. Hasan isen olgun molla, eşe dosta tebrik yolla. Yoksul bulup onu kolla, mümin müslim mutlu olsun. Mümin müslim mutlu olsun, bayramına kutlu olsun. Sevinç geldi keder gitsin, günah isyan artık bitsin. Sevinç geldi keder gitsin, günah isyan artık bitsin. Yesin gitsin bayram etsin, bayramına mutlu olsun. Bayramına kutlu olsun, bayramına kutlu olsun. Allahümme salli ala, sellim ala Muhammed. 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 Pazartesi gecesi doğdu güzel Muhammed. Haber aldı nicesi, doğdu güzel Muhammed. Allahümme salli ala, sellim ala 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 Muhammed. Allah, Allah. Güzel nur kokunur, burcak burcak dokunur. Mevlid medhi okunur, doğdu güzel Muhammed. Güzel nur kokunur, burcak burcak dokunur. Mevlid medhi okunur, doğdu güzel Muhammed. Allahümme salli ala, sellim ala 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 Muhammed. Allah hey, Allah hey. Mutlu oldu Amine, nurlar yağdı evine. Müslümanlar sevine, doğdu güzel Muhammed. Mutlu oldu Amine, nurlar yağdı evine. Müslümanlar sevine, doğdu güzel Muhammed. Allahümme salli ala, Sellim ala Muhammed. Allahümme salli ala sellim ala Muhammed. Allahümme salli ala sellim ala Muhammed. Allahümme salli ala sellim ala Muhammed. Hasan Fakir özünü, doğru söyle sözünü. Ya Rab göster yüzünü, doğru güzel Muhammed. Hasan Fakir özünü, doğru söyle sözünü. Ya Rab göster yüzünü, doğru güzel Muhammed. Allahümme salli ala sellim ala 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 Muhammed. Allah Allah. Kalbin zikre veremedim, cennetine giremedim. Kalbin zikre veremedim, cennetine giremedim. Meyvesini deremedim, derse Mevlam ne diyeyim? Meyvesini deremedim, derse Mevlam ne diyeyim? Hak elini aramadım, bulup meclis kuramadım. Hak elini aramadım, bulup meclis kuramadım. Hiçbir şeye yaramadım, derse Mevlam ne diyeyim? Hiçbir şeye yaramadım, derse Mevlam ne diyeyim?
Günahlara ağlamadın, iş eyle salamadın. Günahlara ağlamadın, iş eyle salamadın. Bana gönül bağlamadın derse Mevlam ne diyeyim? Bana gönül bağlamadın derse Mevlam ne diyeyim? Hak elimi aramadım, bulup meclis kuramadım. Hak elimi aramadım, bulup meclis kuramadım. Hiçbir şeye yaramadım derse Mevlam ne diyeyim? Hiçbir şeye yaramadım derse Mevlam ne diyeyim? Temizlenip uçamadın, şer işlerden kaçamadın. Temizlenip uçamadın, şer işlerden kaçamadın. İlim irfan saçamadın derse Mevlam ne diyeyim? İlim irfan saçamadın derse Mevlam ne diyeyim? Hak elini aramadın, bulup meclis kuramadın. Hak elini aramadın, bulup meclis kuramadın. Hiçbir şeye yaramadın derse Mevlam ne diyeyim? Hiçbir şeye yaramadın derse Mevlam ne diyeyim? Nefsiye deyip sıkamadın, emmareden çıkamadın. Nefsiye deyip sıkamadın, emmareden çıkamadın. Hasan erken kalkamadın derse Mevlam ne diyeyim? Hasan erken kalkamadın derse Mevlam ne diyeyim? Hak elini aramadım, bulup Meclis kuramadın, hak elini aramadın. Bulup meclis kuramadın, hiçbir şeye yaramadın. Derse Mevlam ne diyeyim, hiçbir şeye yaramadın. Derse Mevlam ne diyeyim.
Tevhid dedim çağlar oldum, günah ettim ağlar oldum. Dilim kalbim tevhiddesin, Rabba gönül bağlar oldum.
Tevhid dedim çağlar oldum, günah ettim ağlar oldum. Dilim kalbim tevhiddesin, Rabba gönül bağlar oldum. Hamdü sana çokça yapan, abid olam Hakka tapan. Dilim kalbim tevhiddesin, gayrı yola niye saban. Hamdü sana çokça yapan, abid olam Hakka tapan. Dilim kalbim tevhiddesin, gayrı yola niye saban. Gönül evim yıkmam beyim, başka sevda tıkmam beyim. Dilim kalbim tevhiddesin, zikir yapıp bakmam beyim. Koru Rabbim efkarımı, halis eyle ezkarımı. Dilim kalbim tevhiddesin, iyi bilem hakkarımı. Asıl temel olma sakın, Allah sana senden yakın. Dilim kalbim tevhiddesin, rahmet etsin yüce Hakkım. Hasan tembel olma sakın, Allah sana senden yakın. Dilim kalbim tevhiddesin, rahmet etsin yüce Hakkım.
De Allah Allah Allah, şirin Allah, de Allah Allah Allah, şirin Allah.
Salavat Nebi Muhammed Hak Resulallah, Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. De Allah Allah Allah, şirine Allah, de Allah Allah Allah, şirine Allah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Ya ya ya. Velilerin hünkârı Abdülkadir Geylani, dervişlerin efkarı Abdülkadir Geylani, peygamberin soyundan, ahlakı var huyundan, hoşlanmazdı oyundan Abdülkadir Geylani. De Allah Allah Allah, şirine Allah, de Allah Allah Allah, şirine Allah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Der Allah Allah Allah, şirine Allah, de Allah Allah Allah, şirine Allah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah.
Ay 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 ay. Seyyah oldum şu alemi gezerim. Seyyah oldum şu alemi gezerim. Abdülkadir gibi birer bulunmaz aman aman. Kendi efkarımca okur yazarım. Kendi efkarımca okur yazarım. Abdülkadir gibi birer bulunmaz. Abdülkadir gibi birer bulunmaz aman aman. Ol Bağdat'ın elinden, şarkın garbın dilinden, görünce elinden.
Abdülkadir Geylani, tekke Mescid solunda, gözüm nurlu yolunda, ben denizim kolunda. Abdülkadir Geylani de Allah Allah, şirin Allah, de Allah Allah Allah, şirin Allah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. De Allah Allah Allah, şirin Allah, de Allah Allah Allah, şirin Allah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah.
Gönlün gönlün hiç yıkma, müridine kem bakma.
Çünkü demişsen korkma. Abdülkadir Geylani, kaldır yüzden nikabı, bazı eşref lakabı, dağdakinin hitabı. Abdülkadir Geylani, de Allah Allah Allah, şirin Allah, de Allah Allah Allah, şirin Allah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. De Allah Allah Allah, şirin Allah, de Allah Allah Allah, şirin Allah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Habiballah.
Ay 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 ay, emri maruf söyledi,
nasihatlar eyledi, ihvanlarım diledi. Abdülkadir Geylani, Hasan düşme gözümden, hiç de çıkma sözümden, onu sevgi özümden. Abdülkadir Geylani, de Allah Allah Allah, şirine Allah, de Allah Allah Allah, şirine Allah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Habiballah. De Allah Allah Allah, şirine Allah, de Allah Allah Allah, şirine Allah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Habiballah.